Şimdi elektrik trafoları var değil mi? Elektrik trafoları. Elektrik trafolarında ne yazıyor?
Dikkat
Dikkat ölüm tehlikesi yazıyor. Şöyle diyeni duydunuz mu? Ya bu yazıyı kim yazmış ya? Ben bu yazıyı mazıyı dinlemem arkadaş. Benim özgürlüğümü kimse kısıtlayamaz. İstediğimi yaparım deyip de o, ya, o kab elektrik trafosunu açsa, o kablolara dokunsa ne olur? Çarpılır. O yazı niçin yazılmış Özgür? Biz zarar görmeyelim diye. Bizim iyiliğimiz için o yazı yazılmış. Allah'ın emirleri de öyle bakın. Allah'ın emirlerini de öyle düşünün. Allah-u Teala buyuruyor ki, kullarım diyor, şu gençlik çağınızın kıymetini bilin. Alkole düşmeyin. Kumara gitmeyin. Yanlış ortamlara girmeyin. Bak o alkol, o kumar sizi yakar, sizi çarpar. Allah-u Teala, Allah-u Teala bizi sevdiği için bizim iyiliğimiz için bazı emirler istiyor. Yani çok büyük günah arkadaşlar. Yani çay iç, su iç, ayran iç, maden suyu iç ama alkol içme demiş yani. Bak, alternatifleri çokken biz illa harama zor etmeyeceğiz yani. Harama bulaşmayacağız. İnadına harama bulaşırsak ona göre de cezası var yani.